Selamun aleyküm. Hoş bulduk. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kaç yaşında şimdi?
47 yaşında.
47 yaşında.
Paşam hoş geldin de bakayım.
Oğuz Paşam hoş geldin yap çocuğum.
Böyle yap.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Bilal Paşa hoş geldin yap hadi.
Nasılsın Bilal? İyi misin?
İyi.
Bilal kaç yaşında?
Kalbim.
Teşekkür.
Bilal 37 yaşında Sayın Valim.
Kim?
Nasılsınız Sayın Valim?
İyi hamdolsun.
Allah razı
Allah'ım
Sizleri böyle
olsun.
iyilik versin.
gördüm, mutlu oldum böyle siz.
Biz de mutluyuz maşallah, bir haftadan beri çok güzel yoğun geçiyor günümüz ama çok mutlu oluyoruz. Ben de bunların annesiyim, babamız.
Siz vallahi sizi kutluyorum.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Elimden geleni yapıyorum Sayın Valim.
Yapıyor.
Bilal Oğuz Paşa.
Dün sinemaya götürdüler bizi.
Tamam.
Çok mutlu oldular.
İyisin değil mi?
Önceki gün jandarma alay komutanımız geldi, misafirimiz oldu.
He.
Zafer
Allah'ım razı olsun, yalnız bırakmıyorsunuz. Allah işinizi rast getirsin.
Her zaman yanınızda olacağız.
Yani Sayın Valim zaten
Elimizden geldiğince.
yazdı diyor.
ünümüz geliyor bu hususta yani.
Evet.
Yani sempati ol, çocuklara karşı saygılı, sevgili,
Bak sana diyorum.
Heh.
duyarlı olduğunuz Allah razı olsun.
Yazdı herhalde.
Bize de böylesi lazım zaten.
Kime, sana mı yazdı acaba, gönderdi?
Allah razı
Öyle ve
Onu yazacak o zaman.
Size bir şey yazacakmış.
İsteğini, talebini yazacak.
Tamam.
Lüşe bak, size güzel yazı yazıyor.
He.
Onu gösterecek.
Tablet istiyor değil mi?
Tablet, tablet.
Evet.
Tamam alırız.
Şunun mutluluğunu görüyor
al.
Tamam.
musun valim? Hadi bir de sarılın bakayım valimle.
Tamam.
Oy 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 oy.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Alacağız onu, tamam. Tamam.
Bana söylemişti ama kendi yazınca ben seslenmem.
Ha, tamam.
<laughs> Kendisi yazdı.
Paşanın bir şeyi var mı isteği?
Paşa hiçbir şey istemez.
Allah'la var.
Onun bir yaşında çocuk gibi vali bey. Her şeyi bana ait.
Günlük
Böyle misler gibi bakıyorum. Ben de kendimi buna adadım.
Günlük.
Zorsunmadan bakıyorum. Çok güzel bakıyorum.
Allah.
Evet, doktorumuz bile dikkatini çekmiş, oradaki personellerin filan. Hastamız çok iyi ama diyor, hocam diyor, annesi de uzman olmuş artık diyor. Ne yapayım dedim, 32 seneden beri yatıyor.
Ya.
tüm ihtiyaçlarını bunlar.
He.
Buna basar, ben nerede olursam dışarıda içeride.
Bu tüm ihtiyaçları bunlar.
Paşa nasıl söylüyor?
O yok.
Paşa hiç söylemez.
Sen verirsin.
Ondan sonra yanında bağlıyor.
Evet.
Oluyor.
Ben her şeyini bilirim zaten. Sabah kahvaltısını yaptırdım. Az önce meyve suyunu verdim. Ara öğünlerini filan. Ben çok güzel uzman gibi bakıyorum. Alıştım artık.
Maşallah ya. Sağ olsun.
Evet.
Görüşürüz Bilal. Paşam görüşürüz.
Basma.
Hoşça kal. Çok teşekkürler.
Olsun.
Çok teşekkürler.
Allah sizleri ağrıtıp incitmesin.
Allah razı olsun. Sağ ol teyze.
Eşinize selam söyle, çocuklarınıza.
Sağ ol.
Allah'a emanet olun.
Aleyküm selam. Sağ olun.
Valim, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hayırlı.
Sayın Valim, güle güle, teşekkürler, sağ olun.
Süleyman amca çok teşekkürler.
Hadi güle güle gidersiniz.
Hadi hoşça kalın.
Çok sağ olun.
Sağ ol.
Güle güle.